Evet, yine dünyayı sarsan bir haberle karşınızdayım. 4 gündür bitmek bilmeyen yangın Los Angeles'ı tamamen küle çevirmiş durumda. Ve bugün bu yangının sebeplerine bakacağız ve aynı zamanda internetteki bazı kişilerin yorumlarını okuyacağız. Çok fazla haber videosu olarak düşünmeyin bu videoyu. Çünkü bu videoda daha çok internette yapılan saçma sapan yorumları eleştireceğim. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, hazırsanız videomuza başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız bana çok güzel bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor ve videoya geçiyoruz. Öncelikle bu yangın neden çıktı, birazcık bunların sebeplerini araştırdım. Yangının çıkmasında etken olan iki büyük faktör var. Birincisi doğal faktörler. Biliyorsunuz zaten Amerika'da hortumlar, rüzgarlar bitmek bilmiyor. Ve yangının çıkacağı vakitte de 120 kilometrelik bir rüzgar oluşmuş. Bu rüzgar hem yangının taşınmasında hem de yangının başlamasında çok büyük bir rol oynamış. Bu kadar hızlı bir rüzgarda zaten yangının yayılması söz bile değil. Fakat buna bir etken daha var. O da Amerika'daki evler. Bildiğiniz gibi Amerika'daki çoğu ev ahşap. Peki ya neden ahşap? Bunun en büyük nedenlerinden birisi çok ucuz olması. Ahşap evler tuğla veya betona göre çok daha ucuz. Bu yüzden evlerin maliyeti olabildiğince azalıyor. Ve aynı zamanda bazı eyaletlerde ahşap evlere vergi indirimi dahi oluyor. O yüzden Amerika'daki çoğu ev müstakil ve ahşap. Bu tarz evler ahşap olduğu için bir yangın çıktığında tüm evler yanabiliyor ve bu resmen bir domino etkisi yaratıyor. Ve aynı zamanda bir etken daha ekleyecek olursak Amerika'nın son durumu. Amerika bu yangın sırasında o kadar hazırlıksız yakalandı ki resmen ilk günlerde hiç tepki veremediler. Yok işte su bulamadılar, çalışacak işçi bulamadılar falan derken zaten Los Angeles küle dönüştü. On binlerce insan evsiz kaldı. Binlerce ev tamamen küle dönüştü. Ve bazı kansız insanlar Gazze'deki olayları öne sürerek Amerika'ya oh olsun dediler. Evet, bunu ciddi ciddi yaptılar. Yani Amerika'daki yangına sevinen yüzlerce Türk vatandaşı olduğunu görmek beni birazcık üzdü. Fakat çoğu insan ABD'nin sosyoloji haritasından aciz. Bunu tabii ki de bilmek zorunda değilsiniz. Fakat bu tarz tweetler atarken bunu bilmek zorundasınız. Özellikle Los Angeles Filistin'i destekleyen ABD eyaletleri arasında. Hadi her şeyi geçtim, orada canından olan insanlar için bile üzülmüyor musunuz? Veya yıllarca çalışarak aldıkları evlerin, arabaların, mallarının gitmesine üzülmüyor musunuz? Bakın bu tarz şeyler bizim ülkemizin de zamanında başına geldi. O yüzden bu tarz şeylere sevinmek içten bile olmamalı ülkemiz için. Fakat bazı geri kafalılar bu olaya da Allah'ı karıştırdılar. Amerika'nın Filistin'i savunduğunu biliyoruz, evet. Fakat Amerika Filistin'i savunuyor diye halkın ne suçu var? Bir kişinin verdiği bir karar ile bütün halkı suçlamak çok saçma bir şey. O kadar saçma sapan tweetler gördüm ki artık tepemin tası arttı. Yok işte Allah cezanızı verdi sizin, Allah intikamın hayırlısını yapar gibi gibi tweetler gördüm. Sizin gibi Müslümanlar yüzünden insanlar dinden soğudu ve aynı zamanda Müslümanlar da yanlış yöne saptı. Sizler bu olaylar için Allah'ı sorumlu tutuyorsanız Türkiye'nin yaşadığı Şubat depreminden dolayı da Allah'ı sorumlu tutmalısınız. Çok büyük bir çelişki yaşarsınız sonra. O yüzden bırakın doğal afetler konusunu da birazcık dinden uzaklaştırın. Yoksa bu iş böyle yürümez. Sonra adama sorarlar, o zaman Türkiye niye Şubat depremini yaşadı? Türkiye Şubat depremini hak edecek ne yaptı diye insanlar sorgularlar ve böylece sizler insanları Müslümanlıktan soğutursunuz. Lütfen yapmayın. Filistin'de, Gazze'de yaşanan olayları ben de asla desteklemiyorum ve Filistinliler için üzülüyorum. Fakat Onlara üzülen insanların Amerika'da yaşanan yangına sevinmesini ben gram anlamıyorum. Hadi orada ölen insanlara, orada mallarını veren insanlara üzülmüyorsunuz, eyvallah. Normalde bu olayın eyvallahı yok ama hadi geçelim bunu da. Oradaki doğal düzene bile üzülmüyor musunuz? Oradaki yaşanan yangından dolayı kaç tane acaba hayvan öldü? Kaç tane ekosistem yıkıldı? Veya dünyaya ne kadar zararı oldu? Siz bunları hiç düşünemiyor musunuz? Eğer bunları bile düşünemiyorsanız lütfen saçma sapan fikirlerinizi kendinize saklayın. Bizim bunlara hiç ihtiyacımız yok. Her neyse, bugün de bu yangın hakkında konuşmak istedim. Video çok uzun olmadı, farkındayım. Fakat özellikle boş boş konuşup da çok fazla uzatmak istemedim. Lütfen böyle bir yangını destekleyecek kadar insan dışı varlık olmayın. Orada insanlar sadece paralarını, mallarını değil, hayallerini, umutlarını da kaybetti. Binlerce ev tamamen kül oldu, on binlerce insan evsiz kaldı ve çoğu insan hayatına artık sıfırdan başlamak zorunda. Aynı bize yaşanan olay gibi. İnternette, Twitter'da her zaman böyle insanlar olmaya devam edecek. Önemli olan bizim bu tarz insanlara prim vermememiz olacak. Her neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Bu olaylar hakkında yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ve aynı zamanda hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmanız da benim için çok önemli. O zaman sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.